Merhaba arkadaşlar. Daha önce derslerimizde size PHP ile ekleme, silme, güncelleme ve arama işlemleri hakkında bilgi vermiştik. Tabi uzun bir aradan beri ders işleyemiyoruz maalesef malum durumlardan dolayı. Bugün sizlere PHP ile üyelik sistemi, en basit düzeyde, en kolay ve en anlaşılır düzeyde üyelik sisteminin nasıl yapıldığını, özellikle internet sitelerinin, firma yönetim sitelerinin yönetim panellerinin nasıl hazırlandığını ya da e-ticaret sitelerinde, forum sitelerinde ya da haber sitelerindeki üye panellerinin nasıl gerçekleştiği hakkında kısa basit örneklerle anlatmaya çalışacağım. Pekala, hemen vakit kaybetmeden zaten bilgisayarımızda mevcut kurulu olan Apache Tutorial, Episerver, XAMPP ya da WAMP tarzı programlarla localhost phpMyAdmin yazıp şu ekrana giriyoruz. Herkesin farklı arayüzü olabilir arkadaşlar. Bunu sorunu yapmayın. Eğitim dedik. Eğitim dedikten sonra buradan UTF-8, UTF-8, Turkish G de kullanabilirsiniz. General G de kullanabilirsiniz. Turkish G'de Türkçe karakter problemi yaşamazsınız. General G'de de yaşamazsınız ama General G'nin şöyle bir avantajı var. Bütün uluslararası dil yapılarını, bütün alfabeleri destekliyor arkadaşlar. O yüzden General G'yi tercih ediyoruz. Git diyoruz. Evet, şu an eğitim adında bir veri tabanı oluşturmuş olduk. Eğitim adındaki veri tabanının altına üyelik isminde bir tablo oluşturuyoruz ve 4 tane sütun olsun istiyoruz arkadaşlar. 4 sütunumuzdan birincisi ID, ikincisi kullanıcı adı, üçüncüsü şifre, dördüncüsü de tarih olsun canlar. Evet, buradan ID'yi seçtik ve ID seçtikten sonra birinci anahtar auto increment, yani otomatik sayı birinci anahtar yaptık. Kullanıcı adımız 255 karakter olsun. Şifreden fazla 255 karakter olsun. Tarihi de date seçip ve bitiriyoruz canlar. Şu an bir eğitim adında bir veri tabanı oluşturduk ve bu veri tabanı içerisinde üyelik tablosu. Üyelik tablosuna bir tane veri ekleyelim. İleride işimize yarayabilir. 1 olsun ID numarası, ismi de Ahmet olsun, şifremiz 13456 ve bugünün tarihini girelim arkadaşlar. Pekala, şu an tablomuzu oluşturduk. Geldik kod kısmına. Kod kısmına gelmeden önce yani kullanmış olduğunuz Apache Server'ın ilgili klasörün içerisine ben bir tane klasör oluşturdum. İsterseniz siz buna admin dersiniz, yönet dersiniz, farklı isim de verebilirsiniz. Ben yönetim ismini verdim. Siz de farklı bir isim verebilirsiniz. Her zamanki kullandığımız framework'ümüz bağlantı.php. Bunun kodları zaten hem EBA'ya atmıştım hem sizlere normalde derste de göstermiştim.
Tekrar üzerinden geçmeye gerek yok sanırım. Hemen yeni bir dosya oluşturuyoruz canlar şuradan. Yazalım şöyle php, evet, include tırnak içerisinde baglanti.php dedik ve kapattık. Sonra dosyamızı hemen kaydediyoruz. Yönetim klasörünün içerisindeki aynı alana kaydediyoruz ve ne diyoruz? Index.php dedik. Evet arkadaşlar, şu an artık index.php yani yönetim panelinin ana sayfasını oluşturduk. Ve şu an yapmamız gereken arayüzünü hazırlamak. Formlar derslerde de çok üzerinde sıklıkla durmuştuk hatırlarsanız. Formlar PHP yapan en önemli etkenlerden bir tanesi. Action kısmını boş geçiyorum. Metot. Metotta iki tane metodumuz vardı hatırlayın. Biri post, biri de get'ti. Post gizliydi. Get açıktan gönderiyordu. Tabi biz mümkün mertebe post'u kullanıyoruz. Çünkü veri güvenliği bizim açımızdan çok kıymetli. Name dedik, isim verdik formumuza. Üyelik dedik ve formumuzu kapatıyoruz canlar. Hemen altta bir tane alan oluşturuyoruz. Input, input type, text, text name. Ne diyelim buna? Kullanıcı adı dedik. Evet, kullanıcı adı dedik. Placeholder, evet, placeholder, holder. Lütfen kullanıcı adınızı giriniz dedik. Evet, böyle bir şey yazdık. Kapatıyoruz. Alta indik. BR. Sonra yine input, input type, yine text olsun. Aslında burada password da kullanabiliriz ama açıkta, şimdilik açıkta yapmak sanki daha mantıklı gibi geldi bana. Daha sonra burayı değiştireceğiz. Yine placeholder. Evet. Şifrenizi giriniz dedik ve kapattık canlar. Burayı şöyle kapatalım. BR diyelim ve son aşama input type submit. Neydi? Buton. Buton için biz ne yapıyoruz? Submit oluşturuyoruz ve en önemli kısım tetikleyici kısmı. Butona vermiş olduğumuz isim çok önemli çünkü biz gerek kliklemeyi gerek eylem işlemleri tamamen buton üzerinden yapacağız. Ne olsun burası? Giriş olsun. Girişte de yine butonun ismini yazalım. Value eşittir giriş diyelim. Evet. Giriş dedikten sonra artık kapatalım. Canlar, nasıl bir şey ortaya çıktı? Birlikte bakalım. Localhost dedik. Evet, buradan eğitim nerede? Eğitimi bulduk ve yönetimin içerisine girdik. Şu an görmüş olduğunuz gibi karşımızda tabii Türkçe karakter hatası var ama bu çok sorun değil. Bu charset ile alakalı bir şey. Pekala.
Deneyelim, şöyle bir şeyler yazalım. ASD, ASD giriş dedik. Evet. Şu an form ekranımız hazır mı? Hazır canlar. Pekala, burayı yine daha önce derste göstermiştik. PHP self ne işe yarıyordu canlar? Hatırlıyor musunuz? Evet. Adı üzerinde self, yani form içerisindeki veriler kendi içerisinde dönecek. Yani ben burada doldurmuş olduğum bilgileri ne yapacak? Kendi içerisinde döndürecek. Pekala, ben hemen form içerisinde girmiş olduğum verileri kontrol etmem gerekiyor. Evet. If isset, hisset hatırladınız. Evet, çok güzel. Dollar post tırnak içerisinde neydi? Pardon. Şöyle. Evet, çok güzel. Neydi arkadaşlar? Giriş. Giriş. Evet. Yani giriş butonuna tıklandığında ne yapsın? Şu işlemleri yapsın. Ne işlemleri? Daha bir şey yazmadık ama bir deneyelim. Echo. Evet. Buton çalışıyor diyelim. Evet. Buton çalışıyor. Çalışıyor dedik. Bir çalıştıralım bakalım. Butonumuz çalışıyor mu? Hep birlikte bakalım. Evet. Bakalım şöyle. Bir şeyler yazdık. Giriş dedik. Ne oldu? Buton çalıştı mı? Çalışmadı. Niye? Çünkü şurayı büyük yapmadık. Evet. Şurayı post yaptık. Tamam. Şimdi buton çalışıyor. Evet. Pekala. Bir bakalım tekrar. Ast 1, 2, 4, 5, 6. Ne oldu? Buton çalışıyor. Geldi mi? Geldi. Evet. Pekala arkadaşlar. Butonumuz çalıştığına göre ben artık bunun içerisinde yazmış olduğum verileri tutabilirim. Pekala. Dollar kullanıcı adı, dollar kullanıcı adı eşittir dollar post. Dollar post neydi? Postla gönderilen verileri almak için. Post neydi? Adres satırında göstermiyordu. Gizli olarak tutuyordu. Biz de burada ne yapıyoruz şu an? Gizli olarak verilerimizi aldık ve şu an değişkenlerimize dollar kullanıcı adı demeyeyim. Bazen bunu karıştırıyorsunuz. Üye adı vereyim. Farklı bir şey olsun ki. Evet. Burada da dollar parola dedim. Eşittir dollar post. Evet. Ne demiştik? Sifre demiştik değil mi ismine? Buraya da sifre dedik ve kapatıyoruz canlar. Pekala. Bir echo yapalım mı? Girmiş olduğumuz bilgiler ekrana yansıyor mu? Evet. Kullanıcı, evet. Dollar üye adı Pardon, üye adı BR şifre diyelim. Dollar parola. Evet. Bakalım gerçekten çalışıyor mu? Görelim birlikte canlar. Pekala, bir daha çalıştırıyorum. İçerisine girdim. Ahmet dedim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dedim. Evet. Ne oldu? Kullanıcı Ahmet, şifre 1, 2, 3, 4, 5, 6. Harika. Pekala. Şimdi ben daha önce size hatırlarsanız üyelik ekranında şöyle bir veri kaydı eklemiştik. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye. Yani üyelik tablosunun içerisinde kullanıcı adı Ahmet olan ve şifresi 1, 2, 4, 5, 6 olan bir veri var. Benim buradan girmiş olduğum veriler eğer form ekranından girmiş olduğum veriler eğer veri tabanıyla eşleşirse evet, tebrikler, başarılı bir giriş yaptınız. Ya da hiçbir şey demeden üye paneline yönlendirebilirsiniz. Ya da yanlış girdiği zaman da maalesef girmiş olduğunuz şifre doğru değil ya da hatalı tarzında bir bilgi girebilirsiniz. Pekala, dollar sorgu diyor eşittir at MySQL query, evet. Select yıldız from neydi? Üyelik miydi? Üyelik, evet, var. Kullanıcı adı eşittir. Ne demiştik? Pardon, tırnak içerisinde. Dollar üye adı and şifre eşittir tırnak içerisinde dollar parola dedik. Evet. Daha sonra tırnağımızı kapattık ve alta indik canlar. Pekala, sorgumuzu gerçekleştirdik. Sorgumuzda ne diyoruz? Üyelik formu içerisinde yer alan bütün alanları seç. Bunları seçerken de kullanıcı adı, formdan gönderilen üye adı, formdan gönderilen üye adı ve parolanın doğru, yani birbirine eşitse bunları listele. Pekala, bunun bir de if'le teyidini sağlıyoruz canlar. MySQL num rows, evet, dollar sorgu dedikten sonra ne yapıyoruz? Bunu da kapatıyor. Şöyle büyüktür 0 diyoruz. Eğer sıfırdan büyükse, yani burada yer alan veriler sıfırdan büyükse ne diyoruz? Echo script'le yapalım şöyle biraz işin içerisine JavaScript kapatalım. Alert, evet, tırnak içerisinde tebrikler, bilgiler doğru dedik. Evet. Böyle bir şey yaptık. Bunu da kapattık. Sonra script, evet, bunu da kapatalım şöyle.
Evet, sonra sonuna geldik. Pekala. Bunu böyle yaptık. Else yine şöyle kopyalayalım hemen. Evet. Bir süslü parantez açtık ve yapıştır dedik. Hatalı diyelim. Hatalı bilgiler yalnız. Yanlış. Evet. Pekala. Bir test edelim canlar. Nasıl oldu? Bir bakalım hep birlikte. Şöyle Ahmet demiştik. Şifremize 1, 2, 3, 4, 5, 6 demiştik. Giriş dedik. Bilgiler doğru. Pekala. Bu kadar. Bugünlük bu kadar. Evet arkadaşlar, bugün PHP'de üyelik işlemlerinin birinci aşaması olan giriş işlemleriyle başladık. Şöyle yazalım. PHP'de üyelik işlemleri. Birinci aşama neydi? Giriş. Evet. Bugün anlattığım konuyu lütfen bilgisayarlarınızda uygulayın. Mümkünse yapamadığınız yerleri EBA üzerinden bana sorun. Çünkü ben bu videoyu hem YouTube kanalımıza atacağım, okulumuzun YouTube kanalına, hem de EBA'ya atacağım. Bu arada EBA'ya girişleriniz çok düşük arkadaşlar. Lütfen EBA'ya katılım gösterin. Gelecek sorulara göre, katılımınıza göre YouTube'da bir canlı video yayını yapmayı düşünüyoruz. Yine PHP ile ilgili sorularınızı kanalımız üzerinden, okulumuzun YouTube kanalı üzerinden de sorabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.